Selamünaleyküm arkadaşlar. KUR'AN ÖĞRENİYORUM videomuzun 6. dersindeyiz. Bu dersimizde de bir önceki dersimiz gibi harfleri hem ayrı bir şekilde okuyacağız hem de harflerin birleşmiş haliyle okuyacağız. Evet, başlayalım. E, M, R, E, M, R. Bakın harflerin nasıl birleştiğini böyle görmüş olduk. T, R, K, T, R, K, Z, H, B, Z, H, B, M, N, A, M, N, A, H, T, M, H, T, M, A, B, S, A, B, S, S, B, R, S, B, R, Z, L, M, Z, L, M, B, A, S, B, A, S, R, F, A, R, F, A, Z, K, R, Z, K, R, D, H, L, D, H, L, K, T, M, K, T, M, S, H, R, S, H, R. Bakın Sehera kelimesindeki H harfinin kelime ortasındaki geliş hali. S, H, R. Bakın tekrar D, H, L. H harfinin kelime ortasında gelmiş hali. Yine Be'ase'de A harfinin kelime ortasındaki geliş hali.
Evet arkadaşlar, siz de çalışırken burayı, bu hizayı kağıt ile kapatarak şu ikinci hallerini, yani harflerin birleşmiş hallerini okumaya çalışın. Okuyamadığınızı kağıdı açarak harflerin ayrık şekline bakarak bu şekilde çalışabilirsiniz. Evet, bir kez daha yavaş bir şekilde okuyalım. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım, daha iyi görelim. <clears throat> E, M, R, E, M, R, T, R, K, T, R, K, Z, H, B, Z, H, B, M, N, A, M, N, A, H, T, M, H, T, M, A, B, S, A, B, S, S, B, R, S, B, R, Z, L, M, Z, L, M, B, A, S, B, A, S, R, F, A, R, F, A, Z, K, R, Z, K, R, D, H, L, D, H, L, K, T, M, K, T, M, S, H, R, S, H, R. Evet arkadaşlar, 6. dersimizin de böylelikle sonuna gelmiş bulunduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.